Geldiniz. Bugün sizlerle beraber vs atacağız. Arkadaşlar bu Şevket bana meydan okuyordu. Hadi sen Crow'unu al. Bir adamlık tası bana. Ben de seni bir ezeyim. Arkadaşlar az önce Edgar ile vs attık. Maalesef benim ortadan şarjım bittiği için bu da inanmıyordu. Kesin bakın daha yeni şarjı taktım sayılır. Şarjım 4. Kendisi de videoyu izlesin, inanmayabilir. Şimdi VS atacağız. Bana atıp tutuyordu Varoş. Ben çok sinir oldum ona. Gel buraya Varoş, seni ezeceğim. Yani kendisi kaşınıyor. Ben de onu bir ezeyim ya. Ağlamasın bak, ağlayacak şimdi. Hadi hazır ver amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ben karşıdaki kişilerime saygı duyarım. Küfür etmem. Ama bu beni çok sinir etti ya. Kendini bir şey zannediyor. Yok şarjım bitti diye yendiğini zannediyor. Vallahi kura çarpsın ki şarjım bitti. Gel hadi gel gel. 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 Ha, Brock aldı velet. Hadi gel Brock'la. Brock mu aldın gel. Abi mermim bitti, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alacağım zaten çok rahat. Rahat alacağım ya. Şimdi bir de bir can doldurayım da. Gel. Abi uzak atıyor ama Brock ya. Böyle olmaz ki, hile yapıyor. Neyse sıkıntı yok. Ne yapalım? Gücü buna yetiyormuş. Anca hile yaparak kazan zaten velet. Arkadaşlar hazır mısınız? Kazanıyorum. Ya da at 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 at. Ben sana bir kere vurduğum an kazanırım.
Tamam. 6-6 arkadaşlar. Kazanıyoruz. Güzel. Konuşmadım arkadaşlar bir an şey olmasın diye. Sonunda bir varoşu daha mahvettik. Bana meydan okuyan herkese sesleniyorum buradan. Gelin de ezeyim sizi. Yani bunun kadar varoşlar yoktur zaten dünyada ama ağlıyor zaten bu. Boş verin bunu. Bu veletin teki. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde bitti. Arkadaşlar gerçekten az önce şarjım bitti, yoksa ben bunu yenerdim. Takipçilerim bilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bana atıp tutan Şevket'e de sesleniyorum. İstediğin zaman gel ağlatayım seni velet.